Değerli kardeşlerim, İslam dini evliliği teşvik etmiştir ama sadece genç bekarları değil, bütün insanları evliliğe teşvik etmiştir. Batılı bir hayat içimize geleli beri insanlar eşlerini kaybettikten sonra özellikle kadınlar ikinci bir evlilikten uzak kalıyorlar. Sanki üzerlerinde sosyal bir baskı var. Sanki evlenmek isterlerse aman koca delisiymiş, hemen de evlenmiş diye ayıplanırlar gibi bir duygu da var. Bu mahalle baskısı, bu sosyal baskı, bu kamu baskısı birçok kadını evlenmekten mahrum ediyor. Bunun bir acısı var, bunun bir ızdırabı var. Çünkü Allah kendisinin dışındaki her şeyi çift yaratmış. Kainatta tek olan sadece Allah'tır. Kul huvallahu ahad de ki Allah tektir. Ama yaratılan her şey çift yaratılmıştır. Ve eşler birbirleriyle nikahlı bir şekilde buluştukları zaman ruhlar diner. Çünkü evlilik teskünü ileyha, sükunete ermesi için ruhumuzun kadın erkek meşru kılınmış. Batı medeniyetine girdiğimiz günden beri dedim. Batı medeniyeti fuhşa bizim gibi bakmıyor. Onlar iki insan karşılıklı arzularıyla, iradeleriyle, istekleriyle birleşirlerse bu zina sayılmıyor, ayıplanmıyor daha doğrusu. Batı'da birçok insan bugün nikah olmadan birlikte yaşıyorlar. İstediği zaman buluşuyor, istediği zaman ayrılıyorlar. Kimse kimsenin sorumluluğunu üstüne almak istemiyor. Hiç şüphesiz bunun arkasında yüzlerce topluma problem yağıyor. Ama İslam kadın ve erkeklerin bu sükunetinin, bu huzur halinin nikah ile, sahih bir evlilik akdiyle gerçekleşmesini istiyor. Belki kadınlar belli bir yaştan sonra cinsel arzuları daha azalmış olabilir veya bu tür duygularını yok sayarak kendilerini bir şeyle meşgul edebilir. Burada bizim Mazur göreceğimiz tek şey, <clears throat> haklı gördüğümüz onları, eğer evlatları çoksa, yetimler, öksüzler, yeni bir evlilikte, yeni bir babalık bunlara karşı müşfik olamayacaksa, belki haksızlık yapacaksa, zulmedecekse, eziyet ve işkence gösterecekse, öyle bir zulmü engellemek için çocuklarını yetiştirinceye kadar bir kadının evlenmemesini takdir ederiz. Ama onun ötesinde böyle kaygıları olmayan birisinin Cenab-ı Allah'ın tavsiyesini, Resulullah'ın sünnetini unutarak insanlar nedir diyerek içinden geçse bile evlenmemesini sorgularız. Sen Allah'ın kulusun, peygamberin ümmetisin, onları dinlemelisin ama sen itaat edilecek olanı Allah değil de, Resulü değil de o ikisinden başka birisini, el alemi, el nedir, başkaları nedir, toplum beni ayıplar mı, buna göre hareket ediyorsun. Bu Müslümanca bir davranış değil. Evet, Müslüman Allah nedir, peygamber nedir, dinin bana nedir ona bakar. El alem nedir diye eğer Cenab-ı Allah'ın meşru emirlerini görmezlikten gelir ya da haramlarından kaçınmazsa o el alem nedir? Put olur. Kendisi de ona tapan, onun bir kulu olmuş olur. Allah korusun ya. Kadınlar nispeten kendilerine bakabiliyorlar gördüğümüz kadarıyla toplumda. Ama erkekler bekar kalırlarsa kendilerine bakamıyorlar ve genellikle erkekler erken ölüyor ama kadınların da tabi bazen erken öldüğü ve kocasının dul kaldığı oluyor. İşte o adam yeni bir eş ile evlenmek isterse böyle bir ortamda eş bulamıyor. Kadınlar diyorlar ki, efendim bizim iktisadi hayatımız yerinde, gelirimiz var elhamdülillah, bakanımız var, kocaya da muhtaç değiliz. Niye gidip bir başkasının efendim buyruğuna girelim?
Burada biraz bu konuları şikayet ediyorlar bize zaman zaman yaşlı dullar. Biz de latife yolu onlara diyoruz ki, sizi gidi siziler, bugünleri hesaplamadınız. Zamanında eşlerinizi güzel tutmadınız. Nazik ve kibar davranmadınız. Başınıza tac etmediniz. Efendim böyle çiçeklerle, güzel latifelerle mutluluk tattırmadınız. Onları korkuttunuz. Onları ürküttünüz. Onlar da kocalar öldüğü zaman ikinci bir kocaya gitmekten korkuyorlar. Ama siz güzel davransaydınız, nazik ve kibar olsaydınız, gönül alıcı tatlı sözlerle <laughs> niye gülüyorum? İnşallah bu videoyu bizimki dinlemez yani. <laughs> Olsaydı bu kadınlar da ya işte gidelim mutlu olalım. Mutluluk hem kadının hem de erkeğin hakkı. Yani bir erkeğin ne kadar evliliğe ihtiyacı varsa elbette kadının var. Yani insan ahir ömründe evde birisi olsun, bir çene yoldaşı olsun, bir arkadaş olsun istemez mi? Yalnız başına höttük gibi evde oturmaktan daha iyi değil mi? Diyebilir. Değerli kardeşlerim, sözü uzatmak istemiyorum ama <clears throat> bugün toplumun bir yarası. Yani yaşlı erkekler yeniden evlenmek istedikleri zaman eş bulamıyorlar. İkinci bir engel, eş bulsalar bile maalesef çocukları karşı çıkıyor. Oğulları, kızları babalarına evlenme diyorlar. Bu ne büyük bir zulümdür. Çünkü yeni bir eşle evlenseler kendilerine de zarar var, miras zararı var. Kadın babalarına mirasçı olacak, hakları biraz. Peki bu adamın ihtiyaçları ne olacak? Siz babanıza çok iyi baksanız bile akşam olunca herkes evine gidiyor. O adam buz gibi bir evin içerisinde sabahlara kadar gözüne uyku girmez, can sıkıntısı ve stresle kalıyor. Siz onun mutluluğuna mani oluyorsunuz. Allah'tan korkmazlar, kuldan utanmazlar. Ahir ömründe babanıza bu eziyeti niye yapıyorsunuz? Veya ananız evlenmek isterse onu kınayarak mutluluğuna niye mani oluyorsunuz? Siz baba düşmanı mısınız? Siz ana düşmanı mısınız? 3 kuruşluk dünya malını annenizin babasının saadetine tercih edecek kadar düştünüz mü yani? Bu kadar kötülüğe içiniz nasıl razı oluyor?
Oysa babanızın ya da annenizin mutlu olabilmesi için ellerinizle evlendirmeniz lazım. Onların da içine sine sine böyle evlilikler yapması lazım. Yardımcı olun, iyi araştırın, sorun soruşturun, iki ölç bir bilç, iyi bir eş seçimi. Bütün bunları kabul ama hiç evlenmemelerini istemek zulümden başka bir şey değildir. Evet, Batı'da insanlar haram yollarla şehvetlerini gideriyorlar, arkadaşlıklarını yapıyorlar. Her gün akşam birisiyle lokantaya gider, sinemaya gider, dansa gider, baloya gider. Bir araya gelirler, lak lakı, şak şakı. Onlar günahı bilmezler. Hesabı kitabı bilmezler. Cehennemi bilmezler. Cehennemin dibine de gidecekler. Ama Müslüman bunlardan kaçınıyor. Müslümanlar eğer evlenmezlerse çok muzdarip oluyorlar. Çok mutsuz oluyorlar. Çok acı çekiyorlar. O yüzden diyoruz ki evliliği teşvik İslamiyet'te sadece bekar gençlere değil, her yaştan insanlaradır. Adamın biri hastaymış, ölüm döşeğine düşmüş, öleceğini de anlamış ve çocuklara demiş ki, belki 80-90 yaşında bir ihtiyar, yavrum bana bir eş bulun hemen nikahlayayım, Allah'ın huzuruna peygamberin sünnetini işlemeden çıkmaktan, bekar çıkmaktan haya ediyorum diyor. Peygamberimiz en nikahu sünneti, nikah benim sünnetim demiş. Femen ragibe an sünneti, kim benim sünnetimden <clears throat> yüz çevirirse feleyse minni, benden değil demiş. Değerli kardeşlerim, bunlara dikkat edelim. Hem ölülerimize dua edelim, hem yakını ölen kardeşlerimize taziyede bulunalım, onlara dua edelim. Hem kayıplarından daha güzellerini Allah'ın onlara ihsan etmesi için de dua edelim. Biz kendimiz de kendimize dua edelim. Bekarları, yaşları ne olursa olsun iyi salih insanlarla evlendirmeye gayret edelim. Sünnet-i seniyye üzere yaşamaya dikkat edelim. Biz Müslümanız, bu hayattan sorumluyuz. Allah muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.